Ben cevaplayayım hayatım. Babaannem. Merve şu an lavaboda.
Sen kimsin?
Ben Hasan Can konuşanlardan. Babam bana müzikle mi cevap veriyor? O ne müziğiydi kral?
Oo. <laughs> Merhaba, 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 merhaba.
Babanın kafası mı güzel Merve?
Hayır, kafası güzel değil. Ben şaşırdım bir anda. Şoklama geçirdim.
Kral kaçıncı içiyorsun delikanlı gibi? Şu an yayından çıktık.
Vallahi rakı içiyorum abi.
Kaçıncıdasın kral?
Dördüncüyü deviriyorum.
Afiyet bal şeker olsun abim benim.
Teşekkür ederim.
Adın ne?
Adım Mustafa. Senin yakın takipçin. TikTok'ta falan hep seni böyle takip ediyorum. Hem insanlara laf sokuyorsun hem de gerçekten alkış alıyorsun. Bravo.
Sağ ol Musa abi. Sen de bir benzerini bana yaptın şu an. Abi sana çok teşekkür ediyorum. Çok öpüyorum. Sevgiler, saygılar. Büyük bir alkışlayalım Musa abi. Kapat, sessiz al, arar saçma bu.